Maskeli militanların uzun namlulu silah ve molotoflarla İstanbul sokaklarında sık sık boy göstermesi iç güvenlik yasasını devreye soktu. Şafak vakti onlarca adrese baskın yapıldı. Şüpheliler gözaltına alındı. Yüzü maskeli grupların da yürüyüşüne izin verilmedi.
Aranızda maskeli gruplar var. Basın açıklamanızı yapın ve dağılın.
Polis uyardı ama göstericiler dağılmadı. Polise havai fişek ve molotof attılar. Kadıköy'de yüzü maskeli gruplar eylemde yine ön saflardaydı. Manzara bilindikti. Polis kovaladı, göstericiler kaçtı. Ve bir süre sonra gözaltı işlemleri başladı. Dev terör operasyonu sonrası Gazi Mahallesi karıştı. Tüm gün süren eylemler gece şiddete dönüştü. Yüzü maskeli gruplar ortalığı savaş alanına çevirdi. Polise molotoflarla saldıran gruba müdahale edildi. Hava karardığında göstericiler yine toplandı. Yola barikat kurup ateşe verdi. Gazi Mahallesi'ni ise göstericiler yangın yerine çevirdi. Müdahale ise gecikmedi. Şafak vakti ise terör operasyonu vardı. Beyoğlu'nda önceden belirlenen adreslere baskın yapıldı. Operasyona polis helikopteri de destek verdi.